HobiKod Eğitim kanalından herkese merhabalar. Bir önceki videolarımızda Flutter ile Login UI sayfasının tasarımına başlamıştık. Login sayfamızdaki curve tasarımlarını ve image tasarımını tamamlamıştık. Bu videomuzda ise ortadaki input kısımların ve buton kısmının nasıl tasarlandığına bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bir sonraki aşamamız şuradaki gri alanı elde etmek. Yani şunu elde etmek. Bunun için de bir container yapısı kullanacağım. Burada container'ımızı tanımlayalım. Şimdi container'ımızın içerisinde box olacak. Aslında bunun içerisini böyle renklendirebilmemiz için decoration parametresini kullanmamız gerekiyor. Ve bunda da box decoration'ı kullanmamız lazım. Şimdi burada örneğin bir size göstermek için colors black yapayım. Ve daha sonrasında da bu container'a bir yükseklik verelim. Yükseklik olarak 320, genişlik olarak da 350 veriyorum. Ve gördüğünüz gibi bu burada oluştu. Ama şu an istemediğimiz gibi rengini de değiştireceğiz. Fakat bu şu an istemediğimiz yerde, yani başlangıç kısmında. Şimdi row'da bunu ayarlamamız için main axis alignment kısmına center yapmamız gerekiyor. Yani ortalamamız gerekiyor bunu. Gördüğünüz gibi ortaladık. Fakat hala problemimiz devam ediyor. Çünkü buradaki resmi işgal etmiş durumda. O yüzden yine bu resimden sonra bir size box kullanacağım. Aynı şeyi buraya kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi şu an aşağıya indirdik birazcık. Fazla oldu. Biraz kısalım. Tamam. Şimdi buraya elemanları ekledikçe bu container bu yukarı çıkacak. Dolayısıyla şimdilik dokunmuyorum. Renk olarak kullandığım kod, bunu sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi birebir aynısını elde ettik. Şu aşağıdakiyle de uyum sağlaması açısından bunun bir tık açığını tercih ettim. Gördüğünüz gibi bunu tasarladık ama bunun köşeleri dik bir şekilde. Bunu Radius Circular olarak ayarlayalım. Ve 20 olarak bir deneyelim. Köşeleri yuvarlak bir hale geldi. Orijinal tasarımımızla da birebir aynı halde. Şimdi bunun içerisine ekleyeceğimiz elemanlar var. Bu konteynerin içerisine ekleyeceğimiz elemanlar var. Bunları bir analiz edelim. Burada child olarak ne kullanacağız? Orijinal resmimizde yine satırlar olduğu için ben bunun içerisine, konteynerin içerisine bir column daha açacağım. Ve her bir satıra bu elemanları yerleştireceğiz.
Yine children olacak ve buralara elemanlar yerleşecek. Şimdi buraya neler yerleşecek? Input text'ler, yine input text yerleşecek. Şuraya bir normal text koyacağız ve şuraya da bir buton koyacağız. Input alanımızı oluştururken aslında buraya bildiğimiz gibi bir input alanı oluşturabiliriz. Fakat biz bunu daha sonra başka formlarda kullanabiliriz ya da gördüğünüz gibi şifre için, işte mail adresi için kullanabiliriz. Bunun için bu komponentleri tutacağımız yeni bir klasör oluşturuyorum. Bütün böyle tasarlayacağımız elemanları, widgetları bunun içerisine atabilmek için. Yine lib klasörün içerisine geliyorum ve yeni bir dosya oluşturuyorum. Buraya components ismi veriyorum. Bunun içerisine de yeni bir Dart file oluşturacağım. Şimdi buradaki tasarımda bizim tasarlayacağımız input alanı rounded olacağı için isimlendirmeyi rounded input field olarak giriyorum. Ve yeni bir aslında class oluşturmuş oluyoruz burada. Şimdi her zaman yeni bir Dart sayfası oluşturduğumuzda Material Dart'ı dahil ederiz ve bunu dahil ediyorum. Yine stateless widget'ımızdan yardım alıyoruz ve ismini Rounded Input Field olarak değiştiriyoruz. Şimdi burada neler yapacağız? Bir bakalım. Bizim bir text field alanımız olacak ve bu text field alanını tasarlamaya başlayacağız. Şimdi buradaki container yerine kendi text field container'ımızı tasarlayalım. Çünkü bu biraz daha böyle köşeli ve istediğimiz renkte olacağı için bu alanı da kendimiz tasarlayacağız. Onun için burada kullanacağımız kenarlık için, yani şuradaki alan için de kendimiz bir komponent oluşturalım. Ve burada components klasörü içerisinde text field container isminde bir class daha oluşturuyorum. Ve yine buraya Material Dart'ı dahil ederek başlıyorum. Yine st yazdım ve text field container tasarımıma burada başladım. Şimdi yine container'la devam edelim. Burada container'ımız dursun ve decoration olarak da box decoration kullanacağız. Color olarak white kullanıyorum. Beyaz olsun. Ve border radius olarak da Circular yapıyorum ve bunu 30 olarak güncelliyorum. Burada gözümüzde bir şey canlanmıyor. Çünkü herhangi bir şey yapmadık. Hemen şurada text field container'ımızı dahil edelim. Gördüğünüz gibi Enter'a bastığımda kendisi bunu dahil etti otomatik olarak. Şimdi bunu hiçbir yerde çağırmadık. Şurada children elemanı olarak bunu bir çağıralım. Şimdi burada da dahil etmemiz gerekiyor. Hemen dahil ettik ve Ctrl S yaptık. Şu an tasarımda aslında görünür hiçbir şey olmadığı için bunu görüntüleyemiyoruz. Şuradaki container'a bir genişlik verelim. Bu arada bu genişliği de bizim asıl şu ekranımıza göre alalım. Burada mesela 100 verebiliriz, 200 verebiliriz ama bu telefondan telefona ya da tasarımdan tasarıma değişeceği için asıl boyutu kullanmak her zaman daha iyi olacağı için Media Query of Context Size'dan size'ımızı alalım ve bu size'ın height veya width değerlerine göre bu tasarımımızı güncelleyelim. Bunu diğer kısımlarda da yapabiliriz bu arada. Burada göstererek başlayalım. Genişliğimizi girelim. Yine size nokta width diyorum. Çarpı 0.8 olsun diyorum. Genişliğin onda 8'i kadar bir genişlik oluşturmasını söylüyorum. Şimdi burada bir child alanı oluşturacağız. Şimdi konteynerimizin içerisinde herhangi bir child alanımız yok. Dolayısıyla biz burada hiçbir şey görmüyoruz. Şimdi geçici olarak bir child alanı oluşturalım. Mesela burada text desem ve buraya bir şeyler yazsam şurada gördüğünüz gibi bir alan oluştu. İçinde şu an hiçbir şey olmadığı için biz bunu göremiyoruz. Dolayısıyla buradaki child alanı bizim için önemli olan nokta olacak. Şimdi bu child'ı veren kişi de şuradaki fonksiyon olmalı ki biz burada bunu değişken olarak kullanabilelim. Şimdi mesela child olarak biz text field kullanabiliriz. O yüzden biz bunu oluşturduk. Text field container'ımızın içerisine child parametresini buna bağlı hale getirelim. Onun için de buraya gidiyorum. Asıl text field container kısmımıza gidiyorum. Ve burada bir widget olarak, yani final widget child isminde bir değişken oluşturuyorum. Ve bunu require yapalım. Gerekli olduğunu söyleyelim. Child kısmına da bu dışarıdan aldığımız parametreyi kullanalım ki buraya text field mi kullanacağız, text mi kullanacağız, ona göre bir tasarım yapalım. Yani aslında ben buradaki box yapısıyla buradaki widget yapısını birbirinden ayırarak modüler bir tasarım yapmış oluyorum. Yine burada child kısmına geldiğimizde artık buraya ne gireceğiz? Text field gireceğiz.
Text field'a girdiğimiz zaman artık şöyle bir Ctrl S ile kaydettiğimde şöyle bir alan oluşuyor bizim için. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisini dolduracağız. Burada önemli olan şey nasıl bir input alacağımız olacak. Dolayısıyla decoration kısmına tekrar geliyorum ve input decoration kısmına tasarlamaya başlayalım. Örneğin bir hint text'imiz olsun. Yani hint text bizim bunun içerisinde ne kullanacağımızı belirttiğimiz kısım olacak. Şimdi bunu da bir değişkene bağlayalım. Çünkü burada fonksiyonu kullandığımda içine gireceğim parametreler aslında bunun nasıl şekilleneceğine karar versin. O yüzden burada değişkenler tanımlayalım. Mesela string, hatta şöyle yapalım. Hint text kısmını girdim. Daha sonra ikonu da mesela kendimiz dışarıdan alalım. Dolayısıyla icon data icon diyorum. Ve bunu da dışarıdan alacağımı söylüyorum. Şimdi hint text kısmına değişken olarak ne geliyorsa onu eklesin diyorum ve şuraya da required olarak belirttim. Hint text'imiz böyle olsun ve ikon olarak da şuradan gelen parametre gelsin. Burayı kendimiz girelim. Ben yine sizlerle bu kodu paylaşacağım. Renk kodunu. Bunu girdik. Şurada bir hata var. Evet, şunu yanlış yere yazmışım bu arada. Bunun içerisine yazacağız. Hint text'in yanına yazmamız gerekiyordu. Evet, olabiliyor böyle şeyler bazen. Evet, şimdi diyor ki sen bu parametreye girmedin burada. Hemen girelim. Hint text olarak burada email girelim. Ve ikon olarak da email için kullanacağımız ikonu gireceğiz. Yani bunu mesela tercihinize bağlı. Ama hazır olarak zaten mail ikonu mevcut. Ben bunu kaydettiğim zaman hemen tasarımımız oluştu. Şimdi burada bir sıkıntı var. Bir boşluk yok ya da iç ve dış boşluklarımız yok. Bunun için de şu konteynerin tasarımını biraz düzeltelim. Margin ve padding ekleyelim konteynerimizin içerisine. Marginle dış boşlukları yönetelim. Simetrik olsun, dış boşluk olarak 10 değerini verdim. Bir de padding girelim. Padding ve margin değerlerini girdiğimde gördüğünüz gibi ideal bir box elde etmiş olduk burada. Şimdi buradaki kısımlarda devam edeceğiz. Şimdi buraya tıkladığımızda oluşan bir efekt oluşturalım. Yani buraya tıklandığında nasıl bir efekt vereceğiz onu ayarlayalım. Onun için de şu parametreyi kullanabiliyoruz.
Focused Border parametresini kullandığımızda, Outline Input Border widget'ını kullandığımız zaman bunu tasarlayabiliriz. Burada bazı değerleri kendimiz değiştirerek, oynayarak farklı tasarımlar elde edebiliriz. Şimdi benim yaptığım tasarımları takip edebilirsiniz. Ve renk kodlarını da eğer aynı renk kodlarını kullanmak istiyorsanız da benim kullandığım gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi tıkladığımızda birazcık büyüyor. Hatta bunu hot restart'la bir tekrar başlatalım. Ben buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi efektli bir şekilde ortaya çıktı. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Evet, input decoration'a bir de fill color değeri ekleyelim. None olarak güncelleyelim. Başlangıçta olmasın. Sonrasında gördüğünüz gibi bir çizgi oluşuyor. Şimdi bu tamam. Bu tasarımımız hoş oldu fakat şu an bunun bir fonksiyonelliği yok. Decoration kısmını yaptık. Bu text field alanının bir de fonksiyonel kısmı olacak. Bunun için de onChange fonksiyonunu kullanıyorum. Bunu yine dışarıdan yönetelim. Çünkü ne olacağına dışarıdaki bizim ulaşacağımız alan karar versin. O yüzden de bu onChange alanını değişkene bağlı tutmayı tercih ediyorum. Yine burada final kullanalım. Şimdi bunu nasıl tanımlarız? Şimdi burada onChange'in üzerine geldiğimizde bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Final olarak buraya value change ve string olsun. Yani değer değiştiği zaman benim için string bir değer olacak bu. Bunu girdim. Şuraya da direkt onChange fonksiyonunu dışarıdan tanımlayacak şekilde giriyorum. Yine buraya require olarak ekleyelim. Ve login kısmı yine hata verecek. Çünkü bunu girmedin diyor. Tabii ki de bunu gireceğiz. Mesela şimdilik onChange boş bir fonksiyon haline getirelim. Evet, bunu hallettik. Ama şu anda tasarımımıza baktığımızda gördüğümüz şey biraz daha farklı. Normal haline getirelim. Yani şuradan boşluklar var. Biraz daha farklı bir görünüme sahip. Bunu nasıl ayarlayabiliriz? Buna bakalım. Bu da bizim aslında şuradaki konteynere bağlı olan bir durum. Buradaki margin ve padding kısımlarını değiştirdiğimiz zaman bu sorun düzelecek. Bütün kenarlardan margin verelim. 5 olsun. Ve padding olarak önemli olan şey şu anda bu.
Padding olarak da bütün iç boşluklardan 20 verelim. Gördüğünüz gibi iç boşluk olarak container'ımızda bu oluştu. Burada bir mail adresi alanımız evet var. Bir de şifre alanımız olacak. Şifre alanı ve buton için hemen bir sonraki videomuzda nasıl oluşturabileceğimize gelin bir bakalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hemen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.